Ses düzeyini ölçmeye yarayan aletlere desibelmetre diyoruz. Sesin yansıması ile ilgili aşağıdaki düzenekler hazırlanmış ve düzeneklerdeki desibelmetrelerin gösterdiği değerler sütun grafiğiyle oluşturulmuştur diyor. Buna göre X, G, Z maddeleri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bize ne yapıyor soruyor. Burada hoparlörden çıkan ses ne yapıyor? Karşı maddeye çarpıp tekrar neye geliyor? Ses desibelmetreye geliyor. Bu şekilde ses geldikten sonra ölçtüğü zaman en çok sesin Y maddesinde olduğunu görüyoruz. En az sesin de X maddesinde olduğunu görüyoruz. O zaman X maddesi yumuşak bir madde olması gerekir. Bakalım. Ahşap, sünger, metal demiş. Bunlardan biz ahşapla metali elememiz gerekir. Çünkü yumuşak bir madde olması lazım. Sesi soğurabilmesi için. En çok sesi soğuran madde X maddesi. O yüzden ikisi de ne yapabilir? Sünger olabilir. Y maddesine bakacak olursak sesi en az soğuran ve sert bir madde olması lazım Y maddesi. Metal, ahşap demiş. Metal nedir? Ahşaptan daha serttir. Ahşaba göre nedir? Metal daha sert olması lazım. Evet, bu olur, bu olmaz. Üçüncüsü de ne olması lazım? Z maddesi nedir? Y maddesinden biraz daha yumuşak bir madde olması lazım. Y maddesi metal dediğimize göre Z maddesi de ahşap ne yapabilir? Olabilir. Burada metal olamaz. Metal çünkü nedir? Y'den daha sert bir madde. O yüzden buradaki duyulan ses Z'de daha fazla olmaz. O yüzden C'de ne yaptı? Elenmiş oldu. Cevabımız ne olur? B seçeneği olur. Bir öğrenci çalar saat, boş kutu, pamuk, gazete kağıdı kullanarak aşağıdaki 3 farklı düzeneği hazırlamıştır. Kutuların ağızları kapatıldıktan sonra saatler çaldığında duyulan seslerin şiddetine göre grafik oluşturulmuştur. Buna göre oluşturulan grafik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, şimdi bakalım sizden burada ne var? Bir boş kutu var. Burada ne var? Pamuk var. Burada ne var? Pamuk. Burada da ne var? Kağıt var. Şimdi burada sesi en fazla soğuran nedir? Pamuktur. O zaman burada sesin ne olması lazım? Az olması lazım. Burada sesin çok olması lazım. Burası zaten boş. Burasında ne olması lazım? Orta şiddette bir ses duyulması gerekir. Evet, bakalım en az ses ne olacak? 2 numarada olacak. Çünkü pamuk sesi çok fazla soğurmaktadır. 2 numaranın en az olduğu, 1 numaranın en çok olduğu seçeneğe bakacağız çocuklar. 2 numara en az, 1 numara en çok olması lazım. Bu olmaz. 2 numara en fazla göstermiş. Bu yine olmaz. Burada 2 numara yine en fazla göstermiş. Yine olmaz. C seçeneğinde olduğu gibi olmaktadır. Yani 2 numara en az, gördüğünüz gibi 1 numara en fazla olması gerekir. O yüzden cevabımız C seçeneği olur.
Kapalı bir kap iki bölmeye ayrılarak bölmelerden birine hoparlör, ağzına balon getirilmiş kavanoz, balona eklenmiş kalem ve kağıt konulmuştur. İkinci bölmeye ise ağzına balon getirilmiş kavanoz, balona eklenmiş kalem ve kağıt konulmuştur. Konulan malzemeler şekildeki düzenek oluşturulmuş ve hoparlörün ses verdiğinde kağıtlarda oluşan izlerin farklı olduğu görülmüştür. Evet, şuradaki izlere bakacak olursak burada ikinci kağıtta izin küçük, birinci kağıtta izin büyük olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Buna göre diyor bölmede kullanılan malzeme sesi soğurmuştur. Evet, buradaki iz küçük olduğuna göre nedir? Buraya geçen ses miktarı diğerine göre nedir? Daha az ses buraya gelmiştir. Burada nedir? Sesin çok olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bize verilen izlerden hareketle. O yüzden buradaki madde yani şu bölme nedir? Sesi soğurmuştur. Bu sesi azaltmıştır diyebiliriz. Ses yalıtımında kullanılan malzeme sesin tamamını yalıtmayabilir. Evet, gördüğünüz gibi burada ses yalıtım malzemesi kullanılmış ama sesin bir kısmı ne yapmıştır? Bu tarafa doğru yani geçirmiştir. O yüzden tamamını yalıtmayabilir. Bu da doğrudur. Ses maddeleri etkileyebilen bir enerji türüdür diyor. Evet, doğru. Neden enerji türüdür? Bakın sesin buradaki etkisini yani enerjisini görebiliyoruz. Kalemle yaptığı izlerden dolayı. Hangilerine ulaşılabilir diyor. Her üçüne de ulaşabildik. O yüzden cevabımız D seçeneği oluyor.